Merhabalar herkeslere. Bugün de bu yolculuktan öğrendiklerimi ruh, beden ve zihin üzerinde en büyük etkiye sahip, hatta bizim kendi dünyamızın, yani bedenimizin evreni olan beyinden bahsedeceğim. Çünkü gerçekten bedenimizin mimarı gibi çalışıyor o. Onu doğru yönetmekten bahsedeceğim. Beynimiz sadece 1.4 kilogram ağırlığında ve biz dünyaya geldiğimizde bomboş geliyoruz. Fakat beynimizin şöyle bir özelliği var. Beynimiz hangi yaşta olursak olalım daima gelişilebilir özellikle. Ve nöroplastisite de bize bunu öğretir. Yani beynin şekil alabilirliği, onun gelişebilirliğinden bahseder. Beynin değişebilirliği ve öğrenme kapasitesi insanın yaşamı boyunca gelişim ve adaptasyon gösterme yeteneğini ifade eder aynı zamanda. Ve beynimizin içerisinde biliyorsunuz milyonlarca nöronlar ve hücreler var. Ve bu hücrelerin anahtarı aslında niyet. Biz bir niyet ettiğimizde beynimizdeki hücrelerden, bu nöronların içerisindeki hücrelerden bir tanesinin, o hücreleri kilit gibi düşünün, niyetle o anahtarı çevirmiş oluyoruz ve beynimizde o hücreleri yeni nöron ağlarıyla bir otoyola çevirmek için adım atmış oluyoruz. Bunun için de düzenli şekilde tekrar ve aynı şekilde disiplin göstermek gerekiyor. Nöronları da şöyle düşünebiliriz. Bunlar her bir nöron aslında zihnimizdeki, beynimizdeki evler gibi düşünün ve bunları birbirine bağlayan yollar var. İşte bunlara da sinapslar diyoruz. Ve biz sık sık hangi yolları kullanıyorsak, düşüncelerimizde olsun, hareketlerimizde olsun, bu yolları otoyola çeviriyoruz. Yani negatif bir düşünceye sahipsek ve sürekli bu yolu takip ediyorsak, bizim yolumuz, bu otoyolumuz ne yazık ki sürekli negatif düşünceler üzerinden çalışmaya ve hayatımızdaki kısır döngüleri ve negatif alanı büyütmeye devam ediyor.
İşte nöroplastisite diyor ki beynin istediğin her an farkındalıkla geliştirebilme özelliğine sahipsin. Dolayısıyla sen hangi yollardan sık sık geçiyorsan, orayı otoyola dönüştürüyorsan, hangi yollardan da gitmeyi seçmiyorsan orası otlarla ve çimenlerle kaplanıyor. Dolayısıyla beynin farkındalıkla seçim yaptığında, düşünce ve mantıkla ilerlediğinde, sonrasında da eylemlerle bunu desteklediğinde beynin gelişme özelliği var. Bu gerçekten çok kıymetli. Aslında bütün öğretiler baktığımız zaman bize aynı şeyi söylüyor dediğim gibi. Bedeninin farkında olmak. Yani hem düşüncelerinden, hem bedeninden, hem ruhundan, hem beslenmenden sorumlusun. Dolayısıyla bunu da kendine öğretebiliyorsun. Ve sen öğrettikçe yolu açabiliyorsun. Ben kendi hikayemde örnek vererek ilerlemek istiyorum. Gülden amigdala merkezinde, kaygı merkezinde beynindeki görünür olmaktan korkan birisiydi. Bugün bu döngüyü kırıyor çünkü beynine yeni bir nöron ağı açıyor aslında. Çünkü biz o korkularımızın arkasına saklanıp konfor alanımızda kaldığımız zaman burası bizim konfor alanımız ama istediğimiz şey, talep ettiğimiz şey de konfor alanımızın dışında. Fakat biz konfor alanının içinde kalmaya devam ederek amigdalanın panik haliyle, duygu merkeziyle ne yapıyoruz? Mantıklı kararlar verip ne yazık ki adım atamıyoruz. Dolayısıyla ilk adım atarken belki korkumuzu yenmek adına, beyni eğitmek ve öğretmek adına küçük tekrarlarla, küçük adımlarla başlamak her zaman çok daha etkili oluyor. Çünkü aslında beynimizin belli bölümleri ve yapıları var. İşte amigdala onlardan bir tanesi, duygu merkezi ve amigdalanın görevi aslında tam bir drama kraliçesi gibi. <laughs> Yangın alarmı gibi çalışıyor. Yani aslında görevi korumak, tehlike arıyor seni hayatta tutmak için. Tarzı böyle biraz abartılı, biraz panik bir şekilde çalışıyor. Sürekli sana dikkat et, burada tehlike var diyor. İşte sen orada Gerçekten o sesi duyduğunda o paniğe kapılıp onun peşinden koşmaya devam edersen, mantığını yani beynin korteks bölümünü devreye koymazsan, bunu da nasıl yapıyoruz? İşte biliyorsunuz birçok araç ve çalışma var. Nefesimize odaklanarak, amigdalayı, o korkuyu fark ederek, seni görüyorum ama her şey yolunda diyerek, orada bir müdahaleyle, belki bu müdahaleyi hani bu şekilde söylemeden sakin ve derin bir nefesle çalıştırmak, o an etrafına bakıp işte bir eşyanın varlığını fark etmek, bir rengin varlığını fark etmek, yani odağını aslında o korkunun üzerinden çekip yine mantıklı seçimle hareket ettiğinde korteksi dengeye getiriyorsun. Onun çalışmasına izin veriyorsun. Çünkü aksi takdirde amigdala seni panik halinde tuttuğu için mesela topluluk önünde konuşurken yaşadığımız heyecan, benim ilk zamanlardaki heyecanlarım, bu böyle biraz daha yeni yeni aşmış olduğum heyecanlar. İlk çıktığım zamanlarda kendi deneyimimden bahsediyorum. Kalbimin güm güm atmasını sağlayan amigdala, beni panik halinde kaygılandıran amigdala. İşte o zaman ne oluyor? Konuşacağın şeyi unutuyorsun <laughs> ve akışı sağlayamıyorsun. Fakat dediğim gibi farkındalığı ve o küçük adımları hayatına attıkça, işte ilk önce belki bu kadar büyük bir topluluk önünde konuşmak yerine hedefin konuşmaksa iki tane yakın arkadaşına bir konuşma yapmak, onlarla paylaşmak, belki sonrasında bir adım daha ileriye gidip bir 10 kişilik bir yakın arkadaşa aynı şeyleri paylaşmak. Sonrasında 50, 100 diye hani bu küçük adımlarla beyindeki o yeni açtığın nöron ağını beslemek, orayı artık çalıştırıp oradaki patikayı, o otların arasında kalmış patikayı tekrar görünür bir otoyola çevirmek. Aslında nöroplastisitenin sağladığı şey tamamıyla bu. Bizler ruhu olan bedenler değiliz, bedeni olan ruhlarız. Dolayısıyla ruhun gerçekten beyinle, kalple hemhal olmuş bir şekilde dengede çalışabilmesi gerekiyor. Çünkü beyin içimizdeki dediğim gibi evrenin haritası gibiyken o bize böyle yollar çizip köprüler kurarken Kalbimiz de o yollarda ve o köprülerde geçerken bize aslında anlam katarak ahenk bulmamızı sağlıyor. O yollardan haz almamızı sağlıyor. Dolayısıyla hani bedenimiz bir makine gibi düşünüp her zaman dışarıdan bir gözlemci moduyla dengeye getirmek, ne yaptığının farkında hareket edebilmek. Burada bir şehir gibi düşün bedenini. O nöronları bir ev gibi düşün. Gözlemci kulesinin en tepesine çıkıp kendini gözlemleyebilmek, sakin nefesinde anda kalabilmek ve doğru seçimler yapabilmek, beynin merkezlerini gerçekten çok daha sağlıklı çalıştırıyor. Ve sen her sağlıklı karar aldığında, her sağlıklı adım attığında aynı zamanda enerji merkezlerinde dengeye gelmeye başlıyor. Çünkü korku ve kaygı besliyorsan bir şeye adım atarken orada mesela kök çakrayı, farkındalığın çarkları derken kök çakrayı baz alıyor mesela. Çünkü sende korku var, kaygı var, güven duymuyorsun. Dolayısıyla panik halinde o güveni sağlayamadığın için köklenemiyorsun. Böyle niyetinle hemhal olmuş bir şekilde adım da atamıyorsun dolayısıyla. Beynimizi doğru şekilde yönlendirdiğimiz zaman, bu yolları sağlıklı bir şekilde beslediğimiz zaman sağ ve sol beynimizi, yani eril ve dişil tarafımızı da beslemiş oluyoruz. Sol beynimiz bir mühendis gibi çalışırken, analiz yapıp hesaplar yaparken, mantıklı davranırken sağ beynimiz de bir sanatçı gibi resim çizip hayal kuruyor. Sezgileriyle hareket ediyor. Örneğin bir yemek yapıyoruz. Yemeği yaparken tarife bakmak sol beynin işiyken tarifin içerisine kendi damak tadımıza göre, kendi el lezzetimize göre bir şeyler katmak sağ beynin işi oluyor. Yani bedenimizi, düşüncelerimizi, yaptığımız eylemlerimizi her adımda gözlemleyerek bilinçli bir şekilde hareket ettiğimizde kendi merkezimizde kalıp orayı beslemeye devam ediyoruz, dengeye getiriyoruz ve aslında bu denge ve bu ahenk bizi merkezimizde tutuyor ve içimizdeki o bilinç, o farkındalık, o ışık parlamaya başlıyor. Ve sen kendini aslında
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Yani neye emek verirsek, neyi sularsak onu büyütüyoruz aslında, onu besliyoruz.
Değil mi?
Aynen, gerçekten çok doğru söylediniz. Yani beslediğimiz şey büyüyor. Neyi beslediysek, neye odaklandıysak hayatımızda da onu yaşıyoruz aslında.
Büyüyor.
Yaşadığımız şey de o oluyor, gördüğümüz şey de oluyor, o oluyor. Çünkü odak neyse manzarada <laughs> orada olmuş oluyor.
Oluyor, evet.
Aynen, tam olarak gerçekten doğru bir yere değindiniz. Yani aslında beynimiz çimento gibi değil de bir oyun hamuru gibi aslında.
Evet.
Hani oyun hamuru gibi biz ona aslında şekil verebiliyoruz. Düşüncelerimizle, duygularımızla, niyetimizle, attığımız küçük adımlarla o oyun hamurunu şekillendiriyoruz aslında. Mesela yeni bir dil öğreniyoruz ve beynimizin yeni bir dil öğrenirken yeni nöron ağları açılmaya başlıyor. Ya da kötü bir alışkanlığı bırakmak istiyoruz. Buna niyet ediyoruz. Sonrasında bunu azaltarak başlıyoruz mesela. Eskiden kullandığımız o nöron ağlarını ne yapıyoruz? Artık kullanmadığımız için zayıflatıyoruz ve onlar zayıflamaya başladığı için zamanla zaten kayboluyor. Dolayısıyla spor yaptığımızda mesela ilk kez spor salonuna gittiğimizde zorlandığımız gibi yeni nöron ağları açarken de zorlanıyoruz. Yani bir şeye yeniden adım atarken, o konfor alanından çıkarken de zorlanıyoruz. Çünkü beyin her zaman, amigdala her zaman seni o konfor alanında tanıdık ve bildik alanda tutmayı istiyor. Tanıdık yerde kalmak istiyor.
Evet.
Ama dediğim gibi asıl hedefimiz ve istediğimiz şey de tam zıttı, o konfor alanının tam dışında. Dolayısıyla eğer oraya ulaşmak istiyorsan küçük küçük adımlarla gerçekten adım atıp kendine o konfor alanından çıkarmak çok önemli bu noktada.
Evet. Adım atmak ve bunu devam ettirmek, değil mi? O noktada yani küçük küçük de olsa devam ettirmek, bir süreyen hale getirmek.
Kesinlikle öyle. Yani korkuyoruz ama aslında baktığımız zaman, hayatı okuduğumuz zaman yeni doğmuş bir bebek de dünyaya geldiğinde hiçbir şey bilmiyor. Ve yürümeye başlamadan önce ne yapıyor?
Evet.
Küçük adımlarla emekliyor önce. Sonrasında işte bir yerden tutunarak ya da anne baba yardımıyla yavaş yavaş böyle dengede kalmayı öğreniyor. Sonrasında düşe kalka adım atmaya ve hatta zamanla koşmaya başlıyor. İşte bunu yapan sistem nöroplastisite, sinir bilim dediğimiz bölüm beynimizin. Gerçekten bu bence bize verilmiş Bu makineler için çok güzel bir özellik ve onu hayatımızda doğru kullanmalıyız. Yani beynimizi, kalbimizi, zihnimizi, bedenimizi her alanda, her anlamda doğru, bilinçli seçimler, farkındalıkla eğitmek ve bu şekilde eylemlerde bulunmak kişinin farkındalığını arttırdığı gibi hayallerine, hedeflerine odaklanmasında da çok büyük bir güç ve etkiye sahip. Nöroplastisite aynı zamanda gerçekten beynin büyüleyici bir özelliği. Çünkü bir travmadan sonra yaşam boyu hani o yaşadığınız şeyi taşımak zorunda kalmıyorsunuz aslında. Oradan özgürleşebilmeyi, oradan ayrışabilmeyi, orayı yeniden şekillendirebilmeyi de öğretiyor size. Ya da 70 yaşında birinin işte yeni bir dil öğrenmesi, yogaya başlaması, yani hangi yaşta olursan ol, sana gerçekten böyle bir kapı açıyor. Bunların hepsi beynin esnekliğinden oluyor. Beynimizin esnekliğinden oluyor. Dediğimiz gibi hani beyin gerçekten bir bahçe gibi ve biz oraya hangi tohumları ekiyorsak, hangi evet tohumları suluyorsak bahçemizde öyle şekillendiriyoruz.
Ekersek. Evet.
Yani negatif düşünceleri beslersek onlar bahçemizde dikenler gibi canımızı acıtmaya devam ediyor.
Hı hı.
Ama olumlu düşünceleri, olumlu eylemleri farkındalıkla ektiğimiz zaman ve onları suladığımız zaman disiplinle, küçük adımlarla bu şekilde bahçemizi yeniden çiçeklendiriyoruz, yeni çiçekler.
Sebatla. Yeniden, evet. Hı hı.
Evet,
Aslında biz şu an yaşadığımız şeyi bir öncesinde hayal ettiğimiz şeyler ya da düşündüğümüz şeyler ya da değil mi söylediğimiz, konuştuğumuz bir cümle, belki öylesine söylediğimiz bir cümle, onu yaşıyoruz aslında. O yüzden dediğiniz gibi sürekli devam etmek, sürekli yenilenerek devam etmek.
kesinlikle. Aynen Zeynep Hocam. Yani yenilemek bir de farkında olmak. Yani gerçekten hani bu gözlemci deneyiyle birlikte hani çok daha idrak ettim ben de.
Hı hı.
Hani bedeni dışarıdan sanki üçüncü bir gözle gözleyip gözlemci moduna aktive etmek. Bunu öyle bir hal etmek gerekiyor ki sonrasında sanki hani o gözlemci değil, bu sizin gerçekten bilinçli farkındalık haliniz ve seçimlerinizi, eylemlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz.
Çünkü belli yasalar var, onlara tabiiz. Evet, bir adım atıyoruz, başlıyoruz. Belki ilk iki gün çok heyecanlıyız. O heyecanın verdiği motivasyonla adımlarımızı çok daha güçlü ve inançlı atıyoruz. Ama sınavlara tabi oluyoruz tabii. Bir düşüş yaşıyoruz, bir düşünce geliyor ya da geçmişten gelen bir kaygı, işte amigdalanın orada seni konfor alanında tutmak istediği bir duygu. Dolayısıyla orada bir anda düşüyorsun. İşte önemli olan burada beyinde yeni nöron ağları açarken o düştüğün noktada kendini yine kendi elinden tutup iteklesen de hani o adımı atmak, gerçekten cesurca o adımı atmak ve o yolu otoyola çevirene kadar, sağlıklı bir yola çevirene kadar kendini desteklemek.
Evet.
Yani beynimizin yapısını, vücudumuzdaki her organın bir amacı ve gerçekten bir şeye hizmet ettiğini biliyoruz. Ona sağlıklı bakmak, onu beslemek, bilgiyle beslemek, eylemle beslemek, niyetle beslemek ve daima bu yolda ilerlemek hepimiz için kendi merkezimize dönmek ve odaklanmak için büyük bir adım diye düşünüyorum. Aksi takdirde hayat yolumuzu çizerken gerçekten kendimizi kaybedebiliyoruz, yolumuzu kaybedebiliyoruz. Yani bu alanda birçoğumuz bu alandayız ve biliyoruz ki hani bu yolculuk aslında kendini fark etme, kendini gerçekleştirme, kendine inanma yolculuğu aslında. Ve bunun
Aslında bütün çalışmalarımız, bütün yolculuklarımız kendimize doğru. Dönüp dolaşıyoruz kendimize aslında.
kendimize aynı yere geliyoruz. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Hı hı, evet.
Yani nöroplastisite bu şekilde. Ben sorularınız varsa alabiliriz merak ettiğiniz bu konuyla alakalı.
Hı hı. Peki bunun uygulaması nasıl oluyor hocam?
Değilse küçük bir
Yani uygulamayı mı yapıyorsunuz bununla ilgili?
Bu uygulamadan ziyade bir farkındalık gibi aslında düşünebiliriz. Uygulama kısmı şöyle, zaten yaptığımız bütün çalışmalar, bütün uygulamalar yine bunun özeti gibi. Biraz önce de bahsettiğim gibi, yani biz kaygı taşıyoruz, korkuyoruz bir şeye adım atarken.
Hı hı.
Onu görmek, onu bastırmak yerine onu görmek, o anda ışığa tutunmak. Yani karanlıktan beslenmek yerine ışığı seçmek.
Evet. Hı.
Sadece bir niyetle bile o ışığa yönünüzü döndüğünüz zaman ve bunu her seferinde tekrar ettiğiniz zaman oradaki korku, kaygı, güvensiz hissettiğimiz neyse aslında onu zamanla yok edip
Evet.
Evet.
Orada yeniden çiçek açmasını sağlıyoruz.
Evet, yani onu fark etmek aslında. Fark edince zaten o fark ettiğimiz anda çiçek açıyor. Yani yok etmekten ziyade onu görmek.
Kesinlikle
Yani onu seni gördüm, seni fark ettim dediğimiz anda direkt yön değişiyor zaten.
öyle. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Şimdi birçoğumuz belli bir yaşa gelene kadar bir kalıbın içerisinde ve otomatik olarak hareket etmeyi öğreniyoruz. Dolayısıyla hani beyincik bölümü alışkanlık robotu gibi beynimizde sürekli tekrar eden şeyleri otomatik hale getiriyor ve biz beynimizin, bedenimizin, zihnimizin nasıl çalıştığını, sistemin nasıl çalıştığını fark etmediğimiz zaman hiç şikayet etmeden olanı kabul edip sadece o görevi yerine getiren bir sistem bizi çalıştırıyor.
Hı hı,
Buna ne diyoruz? İşte otomatik pilot, otomatik modda çalışıyoruz. Yani bu şey gibi araba kullanmayı öğreniyorsunuz.
hı hı,
Hani öğrenene kadar ilk anahtarı taktığınızda ilk vitese basıp şeyi değiştirmek istediğiniz zaman pardon debriyaja basıp vitesi değiştirmek istediğiniz zaman heyecan yapıyorsunuz. İşte aynaya bakamıyorsunuz. Çünkü o nöron ağları henüz oluşmamış beyninizde.
hı hı.
Böyle bir bilgi, data, yazılım yüklenmemiş hala beynimize. Dolayısıyla heyecan yapıyorsunuz, panik yapıyorsunuz, korku ve kaygı taşıyorsunuz. İşte ama bu süreç ne oluyor? Siz adım attıkça arabayı kullanmayı öğrendikten sonra artık ne oluyor? Farkında olmadan kendi başına otomatik devam ediyor çalışmaya. Sizi otomatik modda çalıştırıyor. İşte beynin aslında her şeyde, evet bazı fonksiyonlarda otomatik çalışması gerekiyor ama her şeyde, her eylemimizde bizi otomatik modda tutmasına izin vermememiz gerekiyor. Çünkü o zaman işte otomatik modda sabah kalkıyorsun, farkında değilsin. Belki işte elini yüzünü yıkamadan gidiyorsun. Telefonu açıyorsun, telefonun başında vakit geçiriyorsun ya da oturuyorsun kahvaltıya, sofraya bilinçsizce yiyorsun, ihtiyacından fazlasını yiyorsun. Dolayısıyla hani merkezinden uzaklaştıracak her türlü eylemin içerisinde kendini oyalıyorsun.
Evet.
Ama bilinçli kullandığımız zaman, bilinçli yön verdiğimiz zaman, yeni nöron ağlarıyla bir yaşam şekline getirdiğimiz zaman kendi elimizden tutup gerçekten en sağlıklı kararları verebileceğimiz, kendi merkezimizde bu farkındalıklarla tüm enerji merkezlerinin de dengede olduğu bir yaşam planı çiziyoruz aslında. Kendimize bir yol haritası çiziyoruz. Hayat akışımız kolaylaşıyor.
Diğer türlü otomatik moddayken hayatın önünde sürekli bir şeyler yolumuzu tıkamış gibi geliyor. Aslında yolu tıkayan sensin ama onu da görmüyorsun. Çünkü suçlamak kolay, yani suçlamayı seçiyorsun. Farkındalıklı eyleme geçmek için uyanık olmak <laughs> gerekiyor. Niyet etmek gerekiyor ve adım atmak gerekiyor. İşte o adımları atmak, o yolu beslemek için biraz cesaret etmek, korkulara rağmen üstüne gitmek gerekiyor. Yani bir nevi beynimizi hacklememiz <laughs> gerekiyor eski yazılımdan, öyle söyleyeyim.
Evet, kolaylıkla olsun inşallah.
Evet. Ben şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum size. Biyoenerji eğitimi de almıştık. Ben iki farklı ekolden de almıştım. Hepimizin içerisinde zaten enerjiden oluşuyoruz. Enerji var. Enerjimizi doğru kullanabilmek, merkezimizde kullanabilmek. Aslında birçok şeyi sadece nefesimizle ve o enerjiyi odaklanarak yapabiliyoruz. Yani çok küçük bir adım. Avuçlarımızı böyle birbirine sürterek hepinizden rica edeceğim. Biyoenerjimizi çalıştıralım. Biyoenerjim aktif, yaşam enerjim aktif diyerek. Biliyorsunuz biz avuç içlerimiz alıcı, parmaklarımız alıcı ve avuç içlerimiz verici şeyindedir. Yaradan o kadar güzel yaratmış ki vücudumuzun her bir parçasını. Ellerinizi yavaş yavaş birbirinizden böyle uzaklaştırmanızı rica edeceğim. Elinizin içerisinde karıncalanma, uyuşma, böyle sanki bir mıknatıs gibi birbirine itip çekiyormuş gibi bir his hissedeceksiniz. Birçoğunuzun hissettiğini düşünüyorum. Bu bizim yaşam enerjimiz, biyoenerjimiz. İşte biz bu enerjiyle olumsuz düşüncelerimizi yeniden çerçeveleyip şifalandırabiliyoruz burada da.
Hı hı.
Bu şekilde mesela olumsuz bir düşünceye sahipsiniz zihninizde. Gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanıp bu topu büyütürken o olumsuz düşüncenin yerine olumlusunu yerleştirerek mesela görülme korkunuz var. Ben artık görülmeyi seçiyorum. Olumlu bir cümleyi yerleştirip bu enerjiyle, bu enerjinin içerisine, bu yaşam enerjisinin içerisine ışık yerleştirip sonrasında bunu çalıştırıp istediğiniz kadar büyütebilirsiniz.
Tamamen enerji sizin elinizde çalışıyor. Sonrasında bu enerjiyi kalbinize alabilirsiniz. Kalbinizde hissedebilirsiniz. Ya da görünür olmakla ilgili bu enerjiyi alanınızda açıp niyetle alanınızı genişleterek kullanabilirsiniz. Bu da böyle küçük bir kendi enerjinizi kullanabileceğiniz, sadece küçücük bir niyetle ve kendi enerjinizle kendinize adım atarken kullanabileceğiniz küçük bir katkı ve çalışma olsun.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam. Peki son olarak
Ben teşekkür
yaklaşan atölyeniz ya da eğitiminiz var mıdır? Bunlar hakkında bilgi vermek ister misiniz?
Ben 21 günlük bir ruhsal gelişim WhatsApp üzerinden hazırlamış olduğum bir çalışma hazırlamıştım. Instagram sayfam Mistik Motivasyon'da bununla ilgili bir postum var. Aynı zamanda biyoenerji uzman olarak seans yapabiliyorum. Almak isteyenler yine Instagram sayfamda başa tutturulanlar bölümünde oradan ulaşabilirler. Doğal taş,
Şeyde de linklerde de numaranız var. Oradan da ulaşabilirler ayrıca. Değil mi?
evet, oradan da ulaşabilirler.
Aha, evet.
Ben yine gruptan şeyde paylaşırım, sohbet grubumuzdan. Onun haricinde isim analizi ve numeroloji analiziyle kişiye özel çakra boşluklarına bakarak, ruh güdüsüne bakarak sezgisel doğal taş bileklik de tasarlıyorum.
Hı hı.
<laughs> Şöyle göstereyim.
O süper. Ya bizim hocalarımız çok yönlü ya. <laughs> Hepsi. Maşallah.
Yani sezgisel olmak zorunda değil. Hani kişi kendine çekilen, kalpten böyle çekildiğini hissettiği taşa da seçebilir. Çünkü biz bilmiyoruz ama ruh her şeyi biliyor ve hissediyor gerçekten.
Hı hı. Evet.
O şekilde taşlardan faydalanmak isteyen olursa, rehberlik almak isteyen olursa yine doğal taş sayfam Elaş'la doğal taş olarak yine mistik motivasyon sayfamda linki var.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde destek ve katkı olmak isterim ilgilenen.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim hocam. Çok zevkliydi. Eminim arkadaşlar da öyle düşünüyorlar. Peki, teşekkür ediyoruz. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hı hı. Size sağ olun.
Benimle birlikte olduğunuz için, birbirimize katkı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet.